Abiler cümleten selamünaleyküm. Şimdi bir parça ki tüm parçalara bedel. Kampanya 2. Abiler bu tespihimizi eşe dosta, sevdiğimiz abilere bile hani verdiğimiz fiyatlar inan darılmaca kırılmaca olmasın. Bugün bir kampanya yapıyoruz. Çünkü hep böyle yüksek fiyatlardan ürünler yol koyduk. Yeni uygun fiyatlı ürün isteyen abiler var ama ben şöyle bir güzellik yaptım. Miskevi çubuktan abiler. Ürün burada, videosu burada. Malzemeyi görüyorsunuz. 1000 lira 1500 liradan bakın aşağı bir tesbih değil. Ve can ciğer eş dost abilerimize de o zamanla verdiğimiz fiyatlar. Bir kampanya yapmak istedim. Yani şöyle bir damar ikinci bir tesbihte yok ya. Şöyle bir mükemmelliği görebiliyor musunuz? Hem miskevi çubuk olacak hem böyle mükemmel olacak. Şu damarlara bakın abiler. Damarları kendilerini zaten burada belli ediyor. Abiler hafta sonuna kadar geçerli şöyle bir güzel bir kampanya yapalım. Aldığım fiyatı 400 TL. Bu güzelliğin. Bu arada yeni bir kampanyamız var. Onu daha sayfaya duyurmadık. <clears throat> Hikayede paylaşacağım inşallah. Bundan sonra 750 TL ve üzeri alışverişlerde kargo ücreti tarafımıza aittir. Bilginiz olsun. Malzemeye baktığınız zaman zaten aldım dememeniz için kendinizi zor tutmanız lazım. Şöyle bir damar, şöyle bir hare, miskevi çubuk, her türlü iade garantili. İddia ediyorum 1000 liradan 1500 liradan aşağıya kesinlikle vitrinde esnafta bulamazsınız. 400 TL'ye mükemmel bir tesbih almış olacaksınız. Her türlü iade garantili. Bütün ürünlerim olduğu gibi bunlar da garantili abi. İade garantili. Alan bin hayrını görsün. Kesinlikle tavsiye ederim. Bu parçayı kaçırmayın. Alan bin hayrını görsün.